Allah'ın Kılıcı ünvanını almış büyük komutan. Yaşadığı süre içerisinde komutanlık yaptığı yüzden fazla savaşın hiçbirini kaybetmeyen, dünyanın süper gücü olan İran ve Irak topraklarını üç sene gibi kısa bir sürede İslam topraklarına katan, Bizans İmparatorluğu'nun seksen bin kişilik ordusunu Suriye'de mağlup edip Suriye'nin ve Filistin'in kapılarını İslam'a açan, Yermük'te iki yüz bin kişilik Bizans ordusunu sadece otuz bin adamıyla yerle bir eden, katıldığı bir savaşta elinde dokuz kılıç parçalayan, İslam'a girdikten sonra neredeyse hayatının tamamını cephelerde at üzerinde geçiren, Peygamber Efendimiz vefat ettikten sonra peygamberlik iddia eden Müseylemetül Kezzab ve kabilesiyle savaşan ve irtidat faaliyetlerini bastırmak için Arap Yarımadası'nda seferler düzenleyen, Hazreti Ebu Bekir ve Hazreti Ömer zamanlarında İslam ordularına komutanlık yapan, yüzlerce savaşa katıldığı halde elli yaşındayken yatağında vefat eden bu büyük İslam komutanının ismini biliyor musunuz?